Derinkuyu Yeraltı Şehri, yirmi bin kişinin yaşadığı yeraltı labirenti. Kapadokya'nın kalbinde, Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde, toprağın metrelerce altında tüm bir şehri barındıran devasa bir yapı gizli. Burası, yaklaşık seksen beş metre derinliğe kadar inen ve yirmi bin insanı barındırabilecek kadar geniş bir yeraltı kompleksi. bin dokuz yüz altmış üç yılında, Derinkuyu'da yaşayan bir köylü evini yenilerken duvarın arkasında garip bir boşluk buldu. Kazmayı biraz daha vurduğunda, önünde karanlığa açılan dar bir geçit belirdi. Merakla içeri girince, odalar, tüneller, hatta taş kapılarla örülmüş koridorlar keşfetti. İşte böylece, yüzyıllarca gizli kalmış yeraltı şehri gün yüzüne çıktı. Neden yeraltında bir şehir? Tarihçiler buranın ilk olarak M sekizinci yüzyılda Frigler tarafından yapıldığını, sonra Bizans döneminde genişletildiğini düşünüyor. Amaç, savaş, işgal ve saldırılardan korunmaktı. Yeraltındaki dar koridorlar, taş kapılar, havalandırma bacaları sayesinde burada insanlar evlerinde yemek pişirebiliyor, özel duman tahliye sistemleri vardı. Hayvanlarını barındırabiliyor. Kiliselere ve okullara gidebiliyordu. Yani, bu şehir yerin altında tam bir yaşam merkeziydi. Mimari ve detaylar. Derinlik, seksen beş metre. Kat sayısı, sekiz, bazı araştırmacılara göre daha da fazla. Nüfus kapasitesi, yirmi bin kişi, hayvanlar. Özellikler. Taş disk şeklinde kapılar, saldırı sırasında tünelleri kapatmak için. elli ikiden fazla havalandırma bacası. Su kuyuları, bazıları yüzeye açılmıyor, düşmana su gitmesin diye. Depolar, mutfaklar, şarap imalathaneleri. Gizli kaçış tünelleri, yakındaki diğer yeraltı şehirlerine bağlanıyor. Hayal et, yıl sekiz yüzüncü Bizans toprakları savaş tehdidi altında. Ailenle birlikte dar bir tünelden yerin derinliklerine iniyorsun. Üzerinde toprak kokusu, etrafında çıra ışıkları. Koridorlar kıvrılıyor, bir odadan diğerine geçiyorsun. Bir köşede çocuklar sessizce oynuyor, başka bir yerde kadınlar ekmek pişiriyor. Dışarıda savaş devam ederken, sen yerin metrelerce altında güvenle uyuyorsun. Ha, duvarlardan gelen hafif bir uğultu var. Buranın sadece insan eliyle yapılmadığını, çok daha eski ve gizemli bir geçmişi olabileceğini söyleyen yaşlıların fısıldadığı o hikayeler aklına geliyor. Derinkuyu bugün turistik olarak ziyaret edilebiliyor ama tamamı hala keşfedilmiş değil. Bazı tüneller kapalı, bazıları ise öyle derin ki araştırmacılar bile henüz sonunu göremedi. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kanalımı ziyaret ettiğiniz için teşekkürler.